Hepinize selamünaleyküm canlar. Nasılsınız abi? Umarım keyifler yerindedir. Keyifler gıcırdır arkadaşlar. Bugün geldik tekrardan mekandayız abi. Şöyle yedi kaldık, güzel bir yüklemene geldim arkadaşlar. Bugünkü yüklememizi nerede yaptık canlar? Bugün Kasibom'dayız. Kasibom'un da linkini yorumlar kısmına sabitledim. Dilerseniz gidip göz atabilirsiniz. Nadir bulunan güvenilir sitelerdendir. Şöyle de güzel bir etkinliği var arkadaşlar. elli kişiye yüz free spin ödül veriyor. Eğer ki yeni üyeyseniz, yeni üye, yeni üye olacak arkadaşlarımız için geçerli canlar. Gidip üyenizi olup yüz free spin hakkınızı alabilirsiniz. Benim gibi bol bol çevirip siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle haydi bakalım başlayalım yavaştan. Hadi bakalım gönder gelsin Bonanza. Umarım buradan güzel bir kazanç elde ederim abi. Eğer ki güzel bir kazanç elde edersem siz değerli takipçilerime de şöyle güzel bir cep harçlığı yollamayı düşünüyorum canlar. Tek yapmanız gereken cep harçlıklarından faydalanmak için kanalımıza abone olup like atmanız da yeterlidir arkadaşlar. Yorumlar kısmına da papara payfix bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım. Gönder gelsin babacığım. Haydi babacığım. Tamam, erikler. Tamam, tekrar erikler. Muz, elma, tamam. Elma yolla. Yollamadı. Şöyle bir full kasa falan girsek mi ya? Ne diyorsunuz abi? Bir full kasa girilir mi? Ver lan. Etinden korkanın kemiğini sikeyim abi. Ver amına koyayım, ver. Ver amına koyayım. Haydi lan. Bir heyecanlanmadım değil ha. Haydi bakalım. Bak yirmi beş çarpanı gördük ilk elden ama atmadı. Bak yapma. Haydi, kalbim böyle şeylere alışkın değil. Yapma. İlk elden yapma be koçum. Haydi. Tamam. Üzüm. <clears throat> Yeşiller. Tamam. Çarpan. Güzel. Tamam tamam. Ama zarardayız. Zarar, zarar, zarar. Toparlayabiliriz sandım ama toparlayamadık. Başaramadık amına koyayım. Neyi başaramadın oğlum? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım? At ulan bonanza. At ulan bonanza.
Tamam. Tamam maviler. Tamam güzel. Babacım şimdi bir alım gelmez mi babacım? Gel ya haydi bakalım. Gönder gelsin abi gönder. Haydi. Tamam muz at muz. Tamam zaten muz ata ata maymun ettin bizi. İlla muz atmadan olmaz, artı beş de geldi, güzel güzel. Bu el bir kıyım var gibime geliyor abi. Bu el bir kıyım yapacağız sanki. Vahşet görüyorum hocam. Kıyım görüyorum hocam. Haydi bonanza. Bak. Bak her el böyle boş geçersen ananı sikerim ama. Çok sinir ediyorsun beni. Küfür etmek zorunda kalıyorum. Lütfen bunu bize yapma. Kalpler de kaçtı, anasını sikeyim ben bu kalplerinde ya. Yapma babacım ya. Yolla ya. Ananı sikeyim, yeşiller kaçtı be. Tamam. Ka- mor. Mor diyorum ya. Ne mor amına koyayım. Karpuz. Bir sik gelmedi amına koyayım. Vallahi bir sik gelmedi abi. Ver amına koyayım ver. Ver. Ver bir iki yüzden ver. Ananı sikeyim, ne oldu lan? Attın tamam. Erikler, erikler diyorum tamam. Üzümler de gelsin. Gelmedi. Gelmedi. Ama o da gelecek. O da gelecek abi. Tamam. Bak morlar kaçtı. Haydi be. Haydi. Ananı sikeyim senin ya. Tamam. Ananı sikeyim. Orospu evladı. Ver babacım. Ver ver. Bir K'dan ver haydi. Bu, bu el verecek aga, hissettim. Bu el verecek.
Haydi. Tamam. Tamam. Yes sir. Ananı sikeyim, tamam. Tamam, artı beş gel. Abi toparlayalım artık ya. Aga toparlayalım artık ya. Haydi be aga. Hadi be agacım. Bak ya. Bir müdahale yapacağım. Bir müdahale daha. Artı beş gelsin, geldi, tamam. <laughs> Artı beş ile dönüyoruz abi resmen. Hadi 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 ananı sikeyim, elli yetmiş beş çarpan. Senin o ananı amına koyayım ya. Harbiden ananı sikeyim senin gibi oyunun ya. Aga. Aga çok sinir olmaya başladım aga. Bak. Kendimi sikerim bak, at şunları. Tamam. Karpuzlar. Ananı sikeyim senin ya. Ananı sikeyim senin ya. Bu kadar da olmaz be kardeşim ya. Haydi babacım. Ver bir altı yüzden ver. Ver. Tamam. Tut artık ya. Bir yirmi beş çarpanı tuttuğunu görmedim ben senin, ananı sikeyim ya. Bak erikler, üzümler nasıl kaçıyor? Allah'ım. Yapma, yapma. Tamam, muz at şimdi, muz. Muz bir tane daha atsana orospu evladı. Gelmedi abi, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bugün de kaza oturduk abi. Bugünlük böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacağız diye bir kaide, bir kural yok arkadaşlar. Bugünlük de böyle oldu abi. Bugün neredeyiz abi? Kasibom'dayız. Kasibom'un da linkini yorumlar kısmına sabitledim. Dilerseniz gidip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Nadir güvenilir sitelerdendir. Bugüne özel, yani normal etkinliği var arkadaşlar. elli kişiye yüz free spin ödül veriyor. Sadece ve sadece yeni üyeler için arkadaşlar. Eğer ki yeni üye olacaksanız eğer gidip hakkınızı alabilirsiniz. Siz de çevirebilirsiniz abi. Dostlar ben kaçar. Bugün kazanamadık. Olsun. Bugünün yarını var. Yarın kazanırız. Öbür gün kazanırız. Belli olmaz. Şans bu dostlar tamamen. Abi ben kaçar. Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay dostlarım.